Her saniye fiyat bilgisini al dedim. Bakın gidip borsadan tık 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 sürekli böylece biz şeyi dinliyor olacağız. Yani fiyatı ki stop loss'a düşüyor muyuz düşmüyor muyuz diye. Selamlar herkese. Bugün iz süren robot yapacağız Node-RED kullanarak. Tek bir videoya sığmayabilir. E, yeterli uzunluğa geldikçe keseceğim ve birkaç videoda birleştireceğim bunları. Hızlıca başlayalım. Amacı nedir? Nasıl bir strateji bu diye. Amaç aslında, bu arada ben örneği spot piyasalarda e, yükselen bir trendde çalıştıracak şekilde kurgulayacağım. Yani düştüğünü düşündüğünüz, yeterince altta olduğunu düşündüğünüz bir coin'e girip robotu çalıştıracaksınız. Bu iz sürerek e, sizi yukarıya doğru izinizi de taşıyarak karlı bir pozisyon sonucunda çıkarmayı hedefleyecek pozisyonda. Ne demek istiyorum? Biraz daha e, anlatayım. Mesela şurada olduğumuzu düşünelim. Şuradan ben şurada bir çıkış trendi var ya. E, fiyat şu anda otuz yedi altı yüz doksan dokuzmuş. Ben tam bu noktada alım yaptıracağım robota T anında. Bir de onun yüzde belirlediğim bir yüzde altında, diyelim ki yüzde iki altında, tam nereye geliyor hesaplamadım ama atıyorum şuradan görebiliriz aslında. Şurası fena değil, yüzde iki buçukmuş. E, altında da bir stop noktası belirleyeceğim. Bu noktadan sonra, alımdan sonra robot çalışmaya başlayacak. Her saniye Binance borsasına gidip fiyatı öğrenecek. Her saniye bunu yapacak. Fiyat değiştikçe bizim stop loss'umuza olan durumuna bakacak. Eğer onun altına inerse ya da ona değerse bu e, coin'i satıp çıkacak. Yani ne yaptık biz burada? Aşırı bir düşüş karşısında kendimizi kontrole almak için stop loss'umuzu tek tikleteceğiz ve coin'den çıkacağız. Ama olur ki yukarı hareket ederse, bizim de beklediğimiz bu ya, diyelim ki buradan bu şekilde gitmeye başladı. Şurada durduralım. Şimdi burada e, yapacağı iş de robotun fiyatı sürekli öğreniyor ya her saniye. Şimdi buralarda da öğrendi büyük ihtimal ama şurada olduğunu düşünelim. Artık kırk üç bin yüz kırk birin yüzde ikisini hesapladığı için, yani fiyat şuradayken yüzde ikimiz bakın şuraya geldi.
Hemen tutup bunu buraya çekecek. Ve her aşamada fiyatla birlikte bunu yukarıya taşıdığı için yine çalıştıralım. Yukarı, ha bu arada aşağı dönüş oldu diyelim ki stopamıza değdi, gene işlemden çıkacak. Devam ediyor, yukarı çıkıyor. Bekleyelim biraz. Ben size aralıklarla gösteriyorum ama her saniye, evet mesela şimdi artık buradan çıktı ve e, satacak bu noktada. Ne yapmış olduk? Şurada aldık, buraya kadar çıktık. yüzde on ikilik bir karla bu işi tamamlamış olacak ve robot duracak. Dediğim gibi ters yönde bir hareket olursa da mesela biz yükselecek diye bir trende, e, bir paraya kurduk robotumuzu. Şurada mesela kurduk. Hemen onu da e, koyalım buraya. Mesela şurada kurduk robotu. yüzde ikimizi de buraya koyduk diyelim ki. Çalıştırdık. Fiyat yukarı gidecek bekliyoruz. Fiyat oynadı. Evet, bizim stopumuza değdi. Biz de hemen sattık çıktık. Yani en kötü ihtimalle yüzde iki zararla e, bu işi tamamlamış olacağız. Tabii yükselme trendinde olan coinleri nasıl filtreleyeceğimizi daha önce göstermiştim Crypto Screener'dan. Yükselme trendinde olanlara girersek olasılıksal olarak e, yani on coin'e robot kurarsak iki tanesi e, stop loss'tan çıksa iki tane yüzde iki zarar edip diğerlerinde kazanırsak toplamda e, iyi bir noktaya geleceğiz diye düşünüyorum. Herhalde stratejim anlaşıldı. Şimdi bunu nasıl kodlayacağız? Ona bakalım Node-RED'de. Ana resmi daha iyi görmek için şöyle şeyler yapıyorum. Mesela ben bunu yapmak için neye ihtiyacım var? Hangi yazılım bölümlerine? Bir kere bir e, Binance'ten bir al fonksiyonuna ihtiyacım var. Coin'i almam gerekiyor. İkinci ne yapmam gerekiyor? Binance'ten fiyatı saniyelik çekmem gerekiyor. Fiyat çek. Şimdi bunların her birini birlikte geliştireceğiz. Başka ne yapmam gerekiyor? Bu fiyata göre stop loss loss'umu hesaplatmam gerekiyor. Stop loss hesapla diyeyim. Ee, tamam. Ondan sonra bir de stopa girmişse artık satmam gerekiyor. Sat. Şöyle diyelim. Stop loss Tetiklenmişse sat. Yani bu her bir bileşeni geliştirmemiz lazım. Şimdi Binance Al'la başlayalım. Zaten bunun örneğini yapmıştık. Bunun videosu var. Siz de oradan bu e, kodu zaten alabiliyorsunuz, indirebiliyorsunuz. Ben buradan hemen kopyalayacağım. Ve Binance Al kısmımı buraya şöyle koyayım. Ne yapıyordu bu? Ee, önce şuradan başlayalım. Post order Binance'de e, bu C C X T node'u e, bunu koydum. Bu buradan ilk önce exchange'i seçiyorduk. Bunları artık tekrar anlatmayacağım. Bunların hepsini yaptık. Burada önemli olan message nokta payload'u ben alacağım ve kullanacağım diyor. Burada burayı o şekilde ayarlamamız lazım. Buradan message'ı seçip payload yazmamız lazım. Biz sana bilgileri göndereceğiz diyoruz burada. Yani şurada alım yap diye ben etiketleyeyim. Şu Y'yi büyük yazalım. Yani parametreleri ben sana burada gönderiyorum diyorum. Sembolüm bu. E, alıp ne yapacağım? Alacağım mı, satacağım mı? Market tipinde ne miktarda alacağım diye. Bunun örneğini zaten yapmıştık. Bu burada dursun. Şimdi Binance fiyat çekmemiz lazım. Ee, bunun benzerini e, grafikleri çizerken e, yapmıştık. Orada mum grafikleri bilgilerini almıştık ama bizim mum grafiği bilgisine ihtiyacımız yok. Son fiyata ihtiyacımız var. Yani anlık fiyata. O da e, A P I'da ticker price diye bir şey var. Buraya sembolünüzü söylüyorsunuz. O da size o anlık fiyatı söylüyor. İsterseniz bunu hemen burada ayrı bir e, şeymiş gibi, programmış gibi geliştirelim. H T T P request'imi alayım. E, buradaki de şu kısmı alayım. Bunları da aslında daha önce anlatmıştım. Burası get olacak. Çünkü bu get request, bakın burada da var. Bunun önünde de A P I'nin base adresi var en üstte. Onu alalım. Hı. Şurası base endpoint. Onu aldım. Bunu başına koyuyorum. Şimdi bunun hangi parametreleri aldığını, şurayı kaybettik tabii. Şuraya tekrar neydi? Ticker yazalım. Symbol ticker. Hı. Sembolü string olarak alacağız. Mandatory değilmiş ama biz hangi parayla çalıştığımızı biliyoruz. Şöyle yapıyorduk. Sembol Eşittir. üç tane süslü parantez içine buna da sembol diyeceğim. Yani sembol diye payload'dan gönderdiğimde bu bize dönecek. Şurayı da parse JSON diyorum. Ee, şimdi buranın da altına aslında sembolümüzü söylememiz lazım. Şuraya da bir tane fonksiyon bloğu koyup birbirine bağlıyorum. Yani burada ne diyeceğim? Message nokta sembol. Şimdilik elimle yazıyorum. Bunları da parametrik yapacağız. B T C U S D T diyeyim. Bakalım burası olmuş mu bir görelim. Ateşledim. Evet, bize sembol ve price diye geldi. Ben sadece price'ı alacağım. Onu da biliyorsunuz payload nokta price dersem buraya alabiliyordum. Deploy diyeyim. Evet, otuz sekiz bin şu anki e, fiyatı, ben bu videoyu çekerken ki fiyatı. Tamam, Binance'den de artık fiyatı çekebiliyorum. Ha, bu arada bu timestamp diyor ya, bu inject node şuradaki mavi. Bunun çok güzel bir özelliği var. Şurayı repeat, bakın tekrar et, interval her saniye. Bunu dakika saat de ayarlayabilirsiniz. Şuradan da değiştirebilirsiniz. Mesela her saniye fiyat bilgisini al dedim. Bakın gidip borsadan tık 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 sürekli böylece biz şeyi dinliyor olacağız. Yani fiyatı ki stop loss'a düşüyor muyuz düşmüyor muyuz diye. Bir saniyenin altına kurmamanızı tavsiye ederim. E, A P I'yi çok fazla dürterseniz Binance kızabilir. Bir saniye bizim için yeterli olacaktır. Şimdi fiyatı da çektim ben. E, bunları birleştirmiyoruz ama birleştireceğiz. Bunlar yapısal parçalarımız.